Gustav Meyrink, Kardinal Napellus. Seslendiren Can Çetin. Onun hakkında adının Hieronymus Ratsbieler olması dışında çok fazla şey bilmiyorduk. Bir de uzun yıllardan beri o harap köşkte yaşadığını ve kır saçlı, asık suratlı bir basktan, melankoli ve yalnızlıktan kuruyup gitmiş soylu bir ailenin hizmetçisi ve mirasçısı, kiraladığı katı değerli eski eşyayla oturulacak hale getirdiğini, dağınık püsküllü çürük porsuk ağaçlarının rüzgarın şiddetinden arada bir korkuyla inlemeleri ya da yeşil kara gölün gökyüzüne sabit bakışlar fırlatan bir göz gibi göç eden beyaz bulutları yansıtması dışında, hayat tarafından terk edilmiş gibi duran, asla bir kuşun ötmediği vahşi ormandan geçip de bu odalara adım atmak keskin, fantastik bir karşıtlıktı. Hieronymus Ratsbieler neredeyse bütün gününü sandalında geçiriyor ve ince uzun ipek iplerin ucundaki parlak bir metal yumurtayı, gölün derinliğini saptamaya yarayan bir iskandil, durgun suya daldırıyordu. Oltayla balık tutmayı bitirip eve döndükten sonra Raspier'lerin konukseverlik göstererek bize açtığı kütüphanesinde akşamları birkaç saatliğine buluştuğumuzda bir coğrafya kuruluşunun hizmetinde çalışıyor herhalde diye tahminlerde bulunuyorduk. Yine bir gece Hieronymus Ratsbieler hakkında fikir yürütürken dağ geçidinden mektup taşıyan yaşlı ulak kadından bugün tesadüfen öğrendiğime göre gençliğinde keşiş olduğu ve kan revan içinde kalıncaya dek her gece kendini kamçıladığı, sırtının ve kollarının yara izinden geçilmediği söyleniyormuş diye söze karıştı Mr. Finch. Bu arada nerede kaldı? Saat 11'i geçiyor olsa gerek. Dolunay var dedi Giovanni Brasecco ve pörsümüş eliyle açık pencereden dışarıya, gölün üzerinde boylu boyunca uzanan pırıltılı ışık yoluna işaret etti. İyice bakarsak sandalını kolayca görebiliriz. Bir süre sonra merdivende ayak sesleri duyduk. Ama odaya giren kişi, keşif gezisinden geç dönen botanikçi Esquit'ten başkası değildi. Çelik mavisi parlak çiçekli, adam boyu bir bitki tutuyordu elinde. Bizi başıyla selamladıktan sonra cansız bir sesle, bu türün şimdiye dek bulunmuş en büyük örneği. Zehirli kurtboğanın bu yükseklikte yetiştiğini hiç sanmazdım dedi. Ve bitkiyi yapraklarını kırmamaya özen göstererek pencerenin önüne koydu. Onun durumu da bizimkinden farklı değildi diye düşündüm. Ve o anda Mr. Finch ile Giovanni Brasecco'nun da aynı fikre kapıldığını hissettim. Dünyada huzursuz yaşlı bir adam gibi dolanıyor, tıpkı mezarını arayan ama bulamayan biri gibi yarın bozulacak çiçekler topluyor. Niçin, neden buna kafa yormuyor?
Yaptığının anlamsız olduğunu biliyor. Tıpkı bizim de uğraşılarımızın anlamsız olduğunu bildiğimiz gibi. Fakat ister önemli görünsün ister önemsiz, hoşlanılan her şeyin anlamsız olduğuna dair acı bilgi onu ezmiş olmalı. Nasıl hayat boyu bizi de ezdiyse. Gençliğimizden beri ölümcül hastalar gibiyiz. Ölüm döşeğinde yatan ve parmaklarını huzursuzca yorganının üzerinde gezdirip neye tutunacağını bilmeyip sonunda şunu kavrayanlar gibiyiz. Ölüm odada duruyor. Ellerimizi kavuşturmuşuz ya da yumruklarımızı sıkmışız. Onun için ne fark eder? Bitkisini defalarca yokladıktan sonra ağır ağır masamıza oturan botanikçi, "Buradaki balık mevsimi geçince nereye gideceksiniz?" diye sordu. Mr. Finch parmaklarını beyaz saçlarına daldırdı. Bakışlarını elindeki olta iğnesinden ayırmadan yorgun bir tavırla omuz silkti. Bir süre sonra Giovanni Brasecco sanki soru kendisine yöneltilmiş gibi dalgın dalgın "Bilmiyorum" dedi. Kanımın uğultusunu duyabileceğim kadar sessiz, kurşun ağırlığında bir saat geçti. Nihayet Raspier'in solgun, sakalsız yüzü kapıda belirdi. Şarap doldurduğu kadehini kaldırıp sağlığımıza içerken yüzü her zamanki gibi sakin ve ihtiyar, elleri telaşsızdı. Ama onun gelişiyle birlikte odaya zapt edilmiş bir heyecanla dolu, alışılmadık bir hava dolmuş, çok geçmeden de bizi sarmıştı. Daima yorgun ve ilgisiz olan ve frengiye yakalananlarda görüldüğü gibi göz bebekleri asla büyüyüp küçülmemek ve görünürde ışığa tepki vermemek gibi garip bir özelliğe sahip gözleri, Mr. Finch'in iddia ettiği gibi ortasında siyah bir nokta bulunan mat gri ipekten yelek düğmelerine benziyorlar. Bugün ateşli parıltılarla odayı inceliyor, duvarları tarıyor, nerede duracaklarına karar veremiyorlardı. Giovanni Brasecco durup dururken bir sohbet konusu açtı. Ve gölün bilinmeyen derinliklerinde ebedi bir gecede yaşayan ve asla gün ışığına çıkmayan doğanın sunduğu her yeme burun kıvıran ve yalnızca oltayla balık tutanların aklına gelebilecek en tuhaf nesneleri, ipin ucunda yalpalayan insan eli biçiminde parlak gümüş levhalar, kanatlarını sinsi kancaların gizlendiği kırmızı camdan yarasalar kapan, çok yaşlı üzeri yosun kaplı dev yayın balıklarını avlamakta kullandığımız garip yöntemleri anlatmaya başladı. Hieronymus Raspierler dinlemiyordu. Aklının başka yerlerde olduğunu anladım. Aniden patladı. Tehlikeli bir sırrı sımsıkı kenetlenmiş dudaklarının ardında yıllarca saklayan ve sonra çığlık atıp bu sırdan bir anda kurtulan biri gibi. Bugün nihayet. İskandilim dibe vurdu. Biz anlamadan baka kaldık. Ses tonundaki garip titreşim beni o kadar etkilemişti ki bir süre derinlik ölçümüyle ilgili açıklamalarının ancak yarısını kavrayabildim. Aşağıdaki uçurumlarda binlerce kulaç derinliğinde daireler çizen girdaplar varmış. Ve iyi bir tesadüf yardıma koşmadığı takdirde her iskandili sürüklüyor, savuruyor ve dibe ulaşmasını engelliyormuş.
Sonra konuşmasından bir roket gibi şu zafer dolu cümle yükseldi. Dünyada insan elinden çıkma bir cihazın ulaştığı en derin yer orası. Ve neden bilmiyorum. Bu cümle dehşetengiz bir biçimde bilincime kazındı. Bu cümle ürkütücü bir çift anlamlılığa sahipti. Sanki görünmez biri onun ardında durmuş da kapalı simgelerle onun ağzından konuşmuştu. Bakışlarımı Raspieler'in yüzünden ayıramıyordum. Bir anda nasıl da hayaletimsi, gerçek dışı bir havaya bürünmüştü. Gözlerimi bir an kaldırdığımda yüzünün mavi alevler arasında parladığını gördüm. Dilimin ucuna gelen Aziz Elmo ateşi sözcüklerini haykırmamak için dudaklarımı sımsıkı kenetledim. Raspieler'in benim boş zamanlarında engin bilgisine şaşırarak okuduğum kitaplarından bazı pasajlar birer düş gibi canlandı zihnimde. Dine, inanca ve umuda, İncil'deki vaatlere karşı yakıcı bir nefretle dolu pasajlardı bunlar. Bu bir gerileme diye kavradım kaygıyla. Tutkusunda kavrulmuş bir gençliğin ateşli münzeviliğinden sonra özlem diyarından dünyaya fırlatıldı ruhu. İnsanı ışıktan gölgeye taşıyan kaderin sarkacı. Üstüme çöküp beni felce uğratan yarı uyku halinden güçlükle sıyrılarak kendimi Raspieler'in anlattıklarını dinlemeye zorladım. Baştaki sözleri uzak, anlaşılmaz bir mırıltı gibi içimde yankılanıyordu hala. Elinde tuttuğu bakır iskandili evirip çeviriyor, İskandil ışığa tutulan bir mücevher gibi parlarken o anlatmayı sürdürüyordu. Tutkulu birer oltacı olan sizler, 200 arşını geçmeyen misinadaki ani hareketten büyük bir balık yakaladığınızı, yeşil bir canavarın az sonra yüzeye çıkıp suyu kırbaçlayıp köpürteceğini hissetmenin çok heyecan verici olduğunu söylüyorsunuz. Bu heyecanın 1000 kat fazlasını tasavvur edin. Elimdeki bu metal parçası nihayet dibe vurduğunda neler hissettiğimi anlarsınız belki o zaman. Sonra bir kapıyı tıklatmış gibiydim. Onlarca yıllık çalışma tamamlandı diye ekledi endişeli bir sesle. Ben. Yarın ne yapacağını ben. Dünyamızın en derin noktasının tespit edilmesi bilim için hayli önemli diye araya girdi botanikçi Esquid. Raspieler, bilim. Bilim için diye tekrarladı dalgın dalgın. Ve bize sırayla soran gözlerle baktı. Nihayet patladı. Bilimden bana ne? Sonra ayağa fırladı. Odada birkaç kez gidip geldi. Ani, neredeyse haşin bir tavırla Esquid'e döndü. Bilim benim için olduğu kadar sizin için de önemsiz profesör. Şunun adını koysanız artık. Bilim için bir şeyler yapmak, ne olduğu önemli değil. Bir şeyler yapmak için bahane yalnızca.
Hayat korkunç. Gaddar hayat ruhumuzu kuruttu. En derinimizdeki benimizi çaldı. Acımıza dayanamayıp sürekli haykırmamak, ne kaybettiğimizi unutmak için en çocuksu takıntıların peşine düşüyoruz. Sırf unutmak için. Kendimizi kandırmayalım lütfen. Sustuk. Ama bunların bir başka anlamı daha var. Aniden vahşi bir huzursuzluğa kapılmıştı. Takıntılarımızın demek istiyorum. Bunu zamanla anladım. İnce, ruhsal bir sezgi, yaptığımız her şeyin sihirli bir çift anlam taşıdığını söylüyor bana. Sihirli olmayan bir şey yapmamız mümkün değil. Ömrümün yarısı boyunca neden iskandil attığımı çok iyi biliyorum. Sonunda, evet sonunda ince uzun bir ip aracılığıyla bütün girdapların içinden geçerek dibe ulaşmanın, tek hazzı çocuklarımı susuzluktan öldürmek olan, bu nefret edilesi güneş ışınlarının ulaşamadığı bir diyarla bağlantı kurmamın ne anlama geldiğini de biliyorum. Bugün gerçekleşen şey, dışsal önemsiz bir olay yalnızca. Ama görebilen ve yorumlayan biri lambanın önünde kimin durduğunu duvara vuran biçimsiz gölgeden anlar. Bana öfkeli öfkeli sırıttı. Bu dışsal olayın içsel olarak benim için ne anlama geldiğini size kısaca anlatmak istiyorum. Aradığımı buldum. İnanç ve umudun ancak aydınlıkta yaşayabilen zehirli yılanlarına karşı bağışıklık kazandım. Bugün irademi ortaya koyduğumda ve iskandille gölün dibine dokunduğumda yüreğimin altüst oluşundan anladım bunu. Önemsiz bir dışsal olay iç yüzünü gösterdi. Hayatla o dönemde, yani siz din adamı iken demek istiyorum, başınıza kötü bir şey mi geldi diye sordu Mr. Finch ve kendi kendine konuşurmuş gibi yavaşça ekledi. Ruhunuz ondan mı böyle yaralı? Raspieler cevap vermedi. Karşısında beliren bir resme bakar gibiydi. Sonra yine masadaki yerini aldı. Hiç kıpırdamadan pencereden dışarıya ay ışığına baktı. Ve neredeyse soluk bile almadan bir uyur gezer gibi anlatmaya başladı. Ben asla din adamı olmadım. Ama henüz gencecikken çok kuvvetli karanlık bir güdü dünyevi şeylerden uzaklaştırdı beni. Kimi zaman doğanın çehresi gözümün önünde sırıtkan bir şeytana dönüştü ve dağlar, doğa, su ve gök, hatta kendi bedenim gözüme insafsız zindan duvarları gibi göründü. Hiçbir çocuk güneşin önünden geçen bir bulutun gölgesinin çayıra düşmesinden etkilenmez herhalde.
Ama daha o zaman bile bir dehşet beni felce uğratıyor, sanki bir el gözümün önündeki bağı hızla çekip çıkarmış gibi, otlar arasında gizlenen ve birbirlerini sessiz bir nefretle parçalayan milyonlarca minik canlının ölümcül işkencelerle dolu gizli dünyasını görüyordum. Çok geçmeden dünyayı kanla dolu bir cinayet çukuru gibi görmem kalıtsal bir hastalıktı belki de. Babam din yüzünden çarpılarak öldü. Hayatım manevi susuzluğun bitmek bilmez işkencesine dönüştü yavaş yavaş. Artık ne uyuyabiliyor ne de düşünebiliyordum. Dudaklarım gece gündüz hiç durmadan seyiriyor, kıpırdıyor ve duanın şu cümlesini bitkinlikten bilincimi yitirinceye dek mekanik bir biçimde yineliyordu. Bizi kötülüklerden kurtar. Memleketimin vadilerinde Mavi Kardeşler denen ve sonlarının yaklaştığını hisseden üyelerinin kendilerini toprağa diri diri gömdükleri bir tarikat var. Manastırları bugün halen ayakta. Giriş kapısının üstünde taştan bir arma asılı. Beş mavi çiçeğinin en üstte olanı bir keşiş kukuletasını andıran zehirli bir bitki. Aconitum napellus. Mavi kurtboğan. Bu tarikata sığındığımda genç bir adamdım. Ayrıldığımdaysa neredeyse bir ihtiyar. Manastır duvarının ardındaki bahçede yazları bu mavi ölüm bitkisinden bir taht dolusu yetişir ve keşişler bitkileri kırbaçladıkları vücutlarından akan kanla sularlar. Bu topluluğa üye olan herkesin böyle bir çiçek dikmesi ve tıpkı vaftiz törenindeki gibi çiçeğe bir Hristiyan ismi vermesi gerekir. Benimkinin adı Hieronymus'tu ve benim kanımı içti. Oysa ben görünmez bahçıvanın hayatımın kökünü bir damla suyla sulaması için yıllarca boş yere yalvarıp mucizenin gerçekleşmesini beklerken sararıp soluyordum susuzluktan. Bu garip kanla vaftiz töreninin simgesel anlamı, insanın ruhunu cennet bahçesine sihir yoluyla dikmesi ve arzularının kanıyla gübrelemesi. Söylenceye göre dünyadan ele tek çekmiş bu tarikatın kurucusu olan efsanevi Kardinal Napellus'un mezarından bir dolunay gecesinde adam boyu bir mavi kurtboğan fışkırmış. Her tarafı çiçekle kaplıymış ve mezar açıldığında içinde ceset olmadığı görülmüş. Aziz'in bitkiye dönüştüğü ve bütün kurtboğanların dünyada ilk o zaman çıkan bu bitkiden geldiği söylenir. Sonbaharda çiçek solunca küçük insan yüreklerine benzeyen zehirli tohumlarını toplardık ve Mavi Kardeşlerin gizli kitabında ona sahip olanın dağları yerinden oynatabileceği yazan ve inancın hardalı olarak görülen bu tohumlardan yerdik. Bitkinin korkunç zehri yüreği nasıl değiştiriyor, insanı nasıl hayatla ölüm arasında tutuyorsa inancın özü de kanımızı dönüştürmeliydi.
İçimizi kemiren ölümcül işkenceyle bizi kendimizden geçiren esriklik arasında gidip geldiğimiz saatlerde sihirli bir güç oluşturmalıydı. Ama ben zihnimin iskandilini bu acayip meselelerin daha derinlerine salıp bir adım daha attım ve şu soruyla yüz yüze geldim. Mavi çiçeğin zehriyle nihayet gebe kaldığında benim kanıma ne olacak? İşte o zaman etrafımdaki şeyler canlandı. Yoldaki taşlar bile bana binlerce ağızdan haykırdı. Her ilkbaharda tekrar tekrar kanın akıtılacak ki senin adını taşıyan yeni bir zehir bitkisi daha fışkırsın. İşte o anda beslediğim vampirin maskesini düşürdüm. Ve içim sonsuz bir nefretle doldu. Bahçeye çıktım ve Hieronymus adını benden çalan, hayatımla beslenen bitkiyi tek bir lifi kalmayana dek ayağımın altında çiğnedim. O andan itibaren yolum mucizevi olaylarla kaplandı sanki. Daha o gece bir sanrı gördüm. Kardinal Napellus elinde, parmaklarının duruşu, yanan bir mum tutan bir insanınki gibiydi. Beş çiçekli mavi bitkiyi tutuyordu. Yüzünün hatları bir cesedinkini andırıyordu. Ama gözlerinden yok edilemez bir hayat fışkırıyordu. Yüzü benimkine o kadar benziyordu ki kendime gördüğümü sandım. Ve farkında olmadan dehşetle yüzümü yokladım. Tıpkı bir patlamada kolunu kaybeden birinin öteki eliyle yarasını yoklaması gibi. Sonra gizlice manastırın yemekhanesine girdim ve yok etmeye niyetli olduğum kutsal emanetlerin korunduğu dolabı vahşi bir nefretle kırdım. Dolapta şu köşede gördüğünüz yer küreyi buldum sadece. Raspiyeler ayağa kalktı. Yer küreyi yerinden alıp masanın üzerine koydu ve anlatmaya devam etti. Manastırdan kaçarken tarikatın kurucusundan geriye kalan tek nesneyi yok etmek amacıyla yer küreyi de yanıma aldım. Sonra düşündüm ki eğer kutsal emaneti satar da parayı bir fahişeye verirsem onu çok daha aşağılamış olacaktım. Nitekim ilk fırsatta bunu yaptım. Aradan uzun yıllar geçti. Ama insanlığı hasta eden o bitkinin görünmez köklerinin izini sürmediğim ve onu ruhumdan söküp atmaya çalışmadığım tek bir dakika bile geçmedi. Biraz önce de söylediğim gibi, gerçeği apaçık gördüğüm andan itibaren ard arda mucizelerle karşılaştım. Ama ben kararlılığımı korudum. Hiçbir yanılsama beni o bataklığa çekemedi bir daha. Antika koleksiyonu yapmaya başladığımda, bu odada gördüğünüz her şey o dönemden kalmadır. Bana gnostik kökenli karanlık ritleri ve kamisartlar çağını anımsatan çok şeye rastladım. Parmağımdaki şu yakut yüzük bile, ne garip mavi keşişlerin kurt boğan armasıdır bu. Bir seyyar satıcının mallarını karıştırırken tesadüfen geçti elime.
Bir an bile sarsılmadım. Ve günün birinde bir dostum burada gördüğünüz yer küreyi, Kardinal Napellus'un mirası olup benim manastırdan çaldığım ve sattığım kutsal emaneti bana armağan olarak yolladığında onu hemen tanımış ve budalaca bir kaderin bu çocuksu tehdidi karşısında bir kahkaha patlatmıştım. Hayır, buralara, karlı dağlar diyarının berrak, hafif havasına inancın ve umudun zehiri nüfuz edemez. Mavi kurt boğan bu yüksekliklerde yetişemez. Bu deyiş benimle birlikte yepyeni bir anlamda gerçek oldu. Derinlere inmek isteyenin dağlara çıkması gerekir. Bu yüzden bir daha asla aşağılara inmem. Ama iyileştim. Tüm melek dünyalarının mucizeleri kucağıma bile düşseydi, onları değersiz ıvır zıvır gibi fırlatıp atardım. Varsın mavi kurt boğan kalbi hasta olanların ve vadilerdeki zayıfların zehirli ilacı olmaya devam etsin. Ben burada yukarıda yaşamak ve doğanın hiçbir hayaletin değiştiremeyeceği katı pırlanta yasalarının huzurunda ölmek istiyorum. İskandil atmaya devam edeceğim. Amaçsız, özlemsiz, oyun oynamakla yetinen ve hayatın daha derin bir amacı olduğu yalanıyla bozulmamış bir çocuk gibi mutlu, hiç durmadan iskandil atacağım. Ve dibe ne kadar değdirsem de her defasında sevinçle haykıracağım. Dokunduğum hep dünya ve yine dünya, yalnızca dünya. Güneşin iki yüzlü ışığını soğukkanlılıkla uzaya fırlatan gururlu dünyanın ta kendisi. Hem içine hem dışına sadık dünya. Tıpkı Büyük Efendi Kardinal Napellus'un son acınası mirası olan, yerkürenin hem içinin hem dışının aptal bir odun parçasından ibaret olduğu ve öyle de kalacağı gibi. Ve her defasında gölün ağzı bir kez daha müjdeleyecek bana. Elbette dünyanın kabuğunda güneşten üreyen korkunç zehirler yetişiyor. Ama dünyanın içi, uçurum ve çukurları bunlardan bağımsızdır ve derinlikleri saftır. Raspierre'in yüzü heyecandan kızardı. Coşkulu konuşması bir an kesintiye uğrayınca büyük nefreti açığa çıktı. Bir dilekte bulunacak olsam, yumruklarını sıktı. İskandilimle dünyanın merkezine ulaşmak ve şu sözleri haykırmak isterdim. Bak buraya. Bak şuraya. Dünya. Yalnızca dünya. Raspierre pencerenin önüne gitti. Botanikçi Esquid merceğini çıkarıp yerkürenin üzerine eğildi ve Raspierre'in son sözleriyle kapıldığımız utancı yok etmek niyetiyle bu kutsal emanet bizim yüzyılımızda yapılmış bir taklit olmalı diyerek Amerika'yı gösterdi. Yerkürede 5 kıtanın 5'i de var. Bu cümle kulağa ne kadar gerçekçi ve sıradan gelse de belirli bir neden olmaksızın an an büyüyerek bizi saran ve tehditkar bir korkuya dönüşen bunaltıcı havayı dağıtamadı. Birdenbire yabani akdiken ya da yaban defnesi kokusuna benzeyen tatlı, bayıltıcı bir koku doldurdu odayı. Bahçeden esiyor diyerek bu kabusa umarsızca son vermeye hazırlanıyordum ki Esquid benden önce davrandı. Yer küreye bir iğne sokmuş, bizim gölümüzün bunca minik bir noktanın bile haritada yer almasının ne kadar garip olduğuna dair bir şeyler mırıldanıyordu ki, pencerenin yanında duran Raspiyerler'in sesi yeniden yükselerek tiz bir alayla araya girdi. Büyük Efendi Kardinal Napellus'un sureti neden beni eskisi gibi gece gündüz izlemiyor artık? Codex Nazareus'ta Gnostik Mavi Keşişlerin kitabı İsa'dan önce 200 civarında yazıldı. Manastıra giren keşişlere şöyle bir kehanette bulunulmuyor mu? Her kim ki mistik bitkiyi kanıyla sonuna dek sular, o bitki kişiyi ebedi hayatın kapısına götürür. Ama her kim ki bitkiyi söküp atar, o caniye ölüm olarak görünür ve caninin ruhu bahar yeniden gelene dek karanlıklarda dolanır. Hani ne oldu bu sözlere? Öldüler mi yoksa? Ben diyorum ki binlerce yılın kehaneti bana çarpıp darmadağın oldu. Neden gelmiyor acaba? Gelse de suratına tükürsem Kardinal Nep. Boğuk bir hırıltı Raspiyerler'in son hecesini yuttu. Botanikçinin gece geldiğinde pencerenin önüne koyduğu mavi bitkiyi fark ettiğini ve ona dik dik baktığını gördüm. Yerimden fırlamak istedim. Yanına koşmak. Giovanni Bresecco'nun çığlığı beni yerime mıhladı. Escuid'in iğnesi tıpkı olgun bir meyvenin kabuğunu çatlatması gibi yer kürenin sararmış parşömen kabuğunu sıyırmış, parlak camdan büyük bir küre çırılçıplak ortaya çıkmıştı. Ve içinde anlaşılmaz bir biçimde camın içine yerleştirilmiş olağanüstü bir sanat eseri, cübbesi ve şapkasıyla dimdik ayakta duran bir kardinal sureti vardı ve elinde parmaklarının duruşu yanan bir mum tutan bir insanınki gibiydi. Beş yapraklı çiçekleri çelik mavi renkli bir bitki tutuyordu. Dehşetten felç olmuş gibiydim. Başımı Raspiyerler'den yana güçlükle çevirebildim. Bembeyaz dudaklarla, ölü gibi bir yüzle duvarın önünde duruyordu. Cam küredeki küçük heykel gibi dimdik, hareketsiz, o da elinde zehirli çiçeği tutuyor ve masanın üzerindeki kardinalden gözlerini ayıramıyordu. Henüz hayatta olduğu yalnızca gözlerinin parlaklığından anlaşılıyordu. Bizlerse ruhunun bir daha hiç dönmemecesine, çılgınlığın karanlığına gömüldüğünü anladık. Ertesi sabah Esquid, Mr. Finch, Giovanni Bresecco ve ben vedalaştık. Tek söz etmeden, neredeyse selam bile vermeden. Gecenin son korkulu saatleri her birimize o kadar çok şey anlatmıştı ki, dilimizin bağlanmaması mümkün değildi. Dünyada daha uzun süre amaçsızca tek başına dolandım durdum. Ama onlara bir daha hiç rastlamadım. Uzun yıllar sonra o tarafa bir kez yolum düştü. Köşkten geriye yalnızca bahçe duvarları kalmıştı. Ama harap taş yığınları arasında, yakıcı güneşin altında göz alabildiğince uzanan, çelik mavisi bir tahtta adam boyu bitkiler fışkırmıştı. Aconitum napellus. Son.